Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup en son magazin haberlerinden en önce sizin haberinizin olmasını istiyorsanız kanalıma abone olarak zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Arkadaşlar, şimdi ise geçelim videomuza. Bugünkü videomda sizler için sizlerin de çok beğendiği Barış Arduç'un eşi, kariyerinin zirvesine ulaşmış genç kadın Gupse Özay'dan yepyeni görüntüler geldi. Gupse Özay'ın bu görmediğiniz yepyeni fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Zaten çok da fazla konuşacak bir şey yok. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.